Evet, Canik güzergahı L park alanı. Aday önce ileri doğru geliyor. Duruyor. Sonra dörtleri yakıyor. Geri vites. Açısını ayarlıyor. Tam sağ kırıyor. Tek harekette içeri girmeye çalışacak. Araba karşıya bakana kadar geri geliyor. Aynalardan da çizgileri, dubaları kontrol ediyoruz. Sonra bir buçuk turla düzeltiyor. Düz geri geri geldi. Çok arkaya gitmemesi lazım. Tamam. Sonra çıkışını yapıyor. Sağ sinyali vererek.